Kent Meydanı projesi resmen yaşayan proje çünkü her gün bir şey çıkıyor, her gün bir revize oluyor. Bakan Bey buraya geldi, bir mescit yoktu. Mescit olmalı dedik. Bence de olması gerekir. Çünkü ben orada çocuk bahçe, özür dilerim, çay bahçesinde çalışan esnaflarla oturduğumda, görüştüğümde insanlar burada çoluk çocuğa çay içerken ezan sesini duyunca gelip şurada iki rekat namazını kılabileyim diye çok şey, ayak altında bir şey olmadığını söylemişlerdi. on dört metrekare, on dört nokta yirmi beş metrekare erkek, on dört nokta yirmi beş metrekare bayan mescidi. Dışı ahşap kaplı bina. Biz de etrafında bir peyzaj çalışmasıyla böyle gözü tırmalamayacak o binayı orada teşekkür edildi. Bunun içinde tabii e, tuvaletler de var, çocuk emzirme odası falan da var. Ama daha sonra Bakan Bey'in buraya gelmesiyle bir cami meselesi gündeme geldi. Biz orada cami değil, biz orada hiçbir yapının olmasını istemiyoruz. Yani burası turizm kentiydi, orada bir otel vardı. E biz oteli niye yıktık? Bundan yirmi sene önce bir belediye meclis kararıyla biz orayı niye yeşil alan yaptık? Bundan yirmi sene önce bizim bir belediye başkanımız belediye meclisine getirdi. Otel Meliakası'nın arasını yeşil alan yaptı. Belediye başkanlığı binasının arasını yeşil alan yaptı. Özakman İşhanı'nı, eski İşhanı'nı yeşil alan yaptı. Biz buraya yeşil olsun diye yirmi senenin bir serüveni varsa, efendim siz daha sonra kamulaştırdıysanız, daha önceki dönemde o bina riskli yapı olarak yıkıldıysa, şimdi biz burayı yeşile döndürdükten sonra buraya cami veya okul veya siz ne derseniz deyin restoran, hiç fonksiyonun bir önemi yok. Buraya niye yeni bir bina koyuyoruz? Biz buraya bu binayı koymayalım. Biz buna karşıyız. Yani orada o mescitle insanların oradaki ihtiyaçlarını, ibadet etme ihtiyaçlarını karşılayabileceklerini düşünüyorum.
Camide son nokta konuldu mu?
Hayır, son nokta konulmadı. Bilemiyorum. Tabii bir heyet e, Sayın Vali Bey ile birlikte e, Ankara ziyareti yaptılar. Sayın Vali Bey de dün geldi. Daha görüşme imkanım olmadı. Neticesini bilmiyorum. Ama dediğim gibi cami değil, fonksiyonu ne olursa olsun, eskiden orada bina varken, imarlı bir yerken, imarlı parselken, yeşil alana dönmüş bir yere yine niçin bir beton kütlesini oraya koyuyoruz? Gerçekten burada bir ihtiyaç var mı? İhtiyaç varsa, ihtiyaç böyle bir pansuman tedbirleri çözülebiliyorsa burada binaya ihtiyaç yoktur diye düşünüyorum.